Anıt gibi bir şey var. Bakın çok eski merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyorum. Burası ALBATROS'un gagasından kanalı. Sizlerle beraberiz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Evet. Burası mükemmel bir yer. Şu aslan figürüne bir bakın. Lütfen. Bronz ve burada duruyor. Aa, harika. Buradan su geçiyormuş. Şurada bir adam heykeli var. Bakın eski boruları duruyor da. İçinde de su varmış. Oh, harika. Mükemmel bir yer. Şöyle göstereyim. Detaylara bir bakın isterseniz. Oh, muazzam. Oh. Bakın yerden ne kadar aşağıdaymış. Muhteşem. Evet dostlar, muhteşem bir stadyumun içerisindeyiz. Kibyra antik kentinin stadyumu. O zamanın Şükrü Saraçoğlu, Ali Sami Yen Arena Stadyumu gibi, Olimpiyat Stadyumu gibi bir yer. Şöyle söyleyeyim ben size. Şu anda şehrin üstündeyiz. Gölhisar aşağımızda kalıyor. Aşağıda bakın şehir var. Stadyumun büyüklüğüne bakın. Localar burada. Localar. Bakın burada. Şu locanın üstüne bir çıkayım. Daha iyi anlatacağım size. Burada da sütunlar vardı. Burada atlı gladyatör yarışları ve hayvan dövüşleri, bütün her şey burada yapılıyordu. Ve o zamanın çok büyük bir stadyumu dostlar. Yani şöyle söyleyeyim size. O devrin en büyük stadyumu diyebiliriz bunu. Ben böyle bir şey görmedim. Bir yakın zoom yapayım. Şöyle. İşte stadın en sonuna geldim. Müthiş Arena Stadyumu'nun en sonundayız. Şöyle bir görkemli tepeden hem bir Gölhisar manzarası hem de bir vadiyi bir şöyle söyleyeyim göstereyim size.
Müthiş. Şöyle tam ucuna geldikten sonra şöyle bir stadyumu size göstermek istiyorum. Yani antik şehirden ziyade, antik şehir de şimdi harika bir yer. Ama şu stadyumun güzelliğine bakın dostlar. Yani buranın adeta bir numarası benim diye bağırıyor. Aşağısı da Gölhisar. Şu arka tarafta şöyle vadi, derin bir vadi var. Şehrin yazıtını sizlere gösteriyorum. Sonra bu antik caddede bir yürüyüş yapıyorum. Öyle bir yürüyüş ki yüzyıllar öncesine gitmek bilmiyorum. Belki de burada atları su içiriyorlardı. Belki de başka bir şeydi. Ama bozulmamış bir küvet. Su da böyle geliyor. Aşağıdan vermişler merkezi sistem. Bakın. Her şeyi doğal şekliyle yapmışlar. Şimdi bu caddenin sonuna kadar gideceğim. Şurada da bir herhalde evet, orası da bir havuz gibi. Bakın şöyle göstereyim. Havuz olduğunu nereden anladım? Hamam da olabilir burası. Bakın 3 tane boru. 1, 2, 3, 4, 5 tane boru. Oo, burası hamam. Bakın her tarafta boru çıkışları var. Su buradan yukarıya doğru alevleniyormuş. Ve buradan da hamamın içerisi şöyle aşağıya doğru. Burada hamama giriyorlarmış. Yani bu caddenin sonunda. Devam ediyorum. Evet, burası üçlü mezar odası. Ailecek gömülmüşler. Olduğu gibi duruyor kiremitleri. Bakın şimdi hemen içerisinde bir lahit var. Lahitin dış tarafında köprülü mezarlar ve mozaikler göze çarpıyor. Yerlerde mermer karolar görüyorsunuz.
Burası da tabii kapatılacak. Kapatılmadan tekrar görme şansımız olmayabilir. Şurası su yolu. Burada ayin yapıyor olabilirler. Burası, evet dostlar, şimdi açığa çıktı. Burası bir kilise. Bakın, kilise oturum noktaları tam karşıda. Ve mozaikler ne kadar olduğu gibi duruyor. Şuralar komple mozaikli ya da mermerli olabilir. Çıkış kapısından kadar şu anda ayakta duruyor. Mermerlerinden içeriye doğru girdim. Ve hemen girişte 1, 2, 3, 4 tane, 4, 5, 6 tane mezar duruyor. Hemen kapının dışına doğru çıkıyorum. Kilisenin girişinde 2, 3 tane mezar bizi karşıladı. Buradan da hemen içeriye tekrar dönüp şu çıkıştan bir manzaraya bakacağım. Bir de orada bir şeyler var mı? Onlara bakacağım. Evet. Burada da kilisenin zannediyorum ki Roma döneminden kalma olabilir. Belki onarılmış ve Bizans'tan kalma olabilir. Çünkü büyük büyük taşlar var. Roma'da şu küçük taşlar kullanılıyormuş. Ezan da okundu. Şu anda da ezanlarımız okunuyor. Buradan devam ediyorum. Eserlerin nasıl saklandığını görüyorsunuz. Şu anda bu bölgede bulunan nadide parçalar. Burada şu anda bakın naylon var. Naylonun üstünde mıcır var. Bunların hepsi koruma altında. Şimdi şuradan içeriye gireceğim. Burada Medusa'nın resmi var. Kapanmadıysa yılanlı kadın.
Şöyle göstereyim. Ama evet, şu anda evet geldik. Tam şurada bakın, dünyanın bence önemli mozaiklerinden bir tanesi Medusa'nın başı var burada. Şu anda kapalı, kapatılmış. Ama bundan 10 sene önce ben buraya gelmiştim. Onu görmek nasip oldu bana. İnternette vesaire görebilirsiniz. Ben de videoya koyacağım görmeniz için. Şu kemer hala ayakta, bir altından geçelim. Kim bilir kimler geçti buradan. Şurası açık mı acaba? Yok. Burası kapalı. Şuradan şöyle geçiyorum. Burası çok korunmuş ya gerçekten. Yani şöyle göstereyim, hafif taşlar olduğu gibi. Yani değerli taşlar. Şurada yazılı bir taş var. Ona bakalım. Şurada anıt gördüğünüz üzere. Şimdi burası şehrin duvarlarında bulunan yazıları görüyorsunuz. Esasında bu yazılar, şöyle göstereyim. Tam şu kemendin üstündeydi ama aşağı düşmüş. Burası şöyle müzik evi. Yani şimdiki, şöyle yazıyor göstereyim. Uyduruyor demeyiz. <laughs> Konservatuvar burası. Evet. Ne kadar gelişmiş bir kent olduğunu siz hayal edin dostlar.